Segway Ninebot Max G iki yokuş testi yapacağız. İleride yaklaşık yirmi ile otuz derece arasında yukarıya doğru otuz dereceye kadar çıkabilen bir eğim var. Bir deneyeceğiz bakalım çıkabilecek miyiz sport modda. Hadi bakalım. Önce böyle yapalım. Hadi bismillah. Tek elle biraz zor. Tek elle çok zor sürülüyor. Çıkıyor. Çıkıyor. Burası aşırı dik bir eğim. Yani burayı Türkova'dakiler bilen bilir yani. Büyükçekmece Türkova'da bilen bilir. Aşırı dik bir eğim. Ve cihaz kendini kesti. Evet. Burada tıkandı. Tam baş noktasındayız şu anda. Görüyorsunuz. Ya ortalama yirmi beş ile yani şu kısım, şu, e, direğin olduğu kısım yirmi beş derece falan işte. E, burası da otuza kadar çıktığı için burada cihaz kendini, e, gücü kesti. Gayet güçlü bir cihaz. Yeterli bir seviyede.